Türkiye'ye sınırsızı ben öğrettim. Sınırsızlar benden sonra çoğaldı. Ben sınırsız derken Türkiye'de bir tane bile sınırsız yoktu. Benden sonra bir sürü oldu. Ama sınırsız öğreten kişi benim. Ben Sınırsız Doğan. Sınırsız.
Kahramanmaraş'ta sınırsız kebap hizmeti veren Meraş Kebap işletmecisi Sınırsız Doğan kariyerini ve işletmesini anlattı. Videolarınız sosyal medyada öne çıkıyor. Bunu nasıl başardınız? Farklı bir konseptle Maraş'ta giriş yapıyorsunuz. Neler söyleyeyim?
Biz sınırsız diyerekten konsepte giriş yaptık. Girdiğimiz günden itibaren de sürekli video çekiyoruz. Hani bu videoyu izleniyor, bizim de çok hoşumuza gidiyor. İnsanlar şehir dışından falan geliyor yemek yemeye. Çok mutlu oluyoruz yani.
Fikir nereden geldi? Nasıl başladı?
Fikir nereden geldi? Ben bu fikir e, bayağıdan beri, önceden beri var. iki bin yirmi ikide de yaptım. Depremden önce ben. iki bin yirmi ikide yaptım, beceremedim ben. E, olmadı yani onda. E, tekrar deprem oldu işte, yıkıldı. Ben e, bu sistemi tekrardan hayata geçirdim. Bu sefer oldu. Tuttu çok şükür. Çok da güzel ilerliyor. E, sadece Kahramanmaraş'ta sınırlı kalmadı. Tüm Türkiye'ye yayıldı. Yani farklı illerde de sınırsız sınırsız diyenleri siz de görüyorsunuzdur. Yani bu işi biz başlattık. Bu işin mucidi biziz.
Peki şube açmayı düşünüyorum.
Tabii şube açmayı düşünüyoruz. İlk Gaziantep'ten başlayıp sonra Ankara. Şubelerini açmayı düşünüyoruz yakın zamanda inşallah. Başka fenomenler geliyor. Şehrimize ziyaret ediyorlar. Bizim yanımıza geliyorlar. Hani iletişim onlar e, sosyal medya üzerinden yazıyor. Hani gönderiyi beğeni, yorum falan yaptılar. Mesajlaştık, iletişime geçtik. O şekilde geldiler. Gelen müşteri yorumları çok güzel. Yani e, elinize sağlık, çok güzel bir sistem. Nasıl kazanıyorsun, helal olsun falan diyorlar. Hani bu da çok gurur verici bir şey. Çok mutlu oluyoruz. E, yaptığımız işten keyif almamızı sağlıyorlar hani e, bu tür söylemler. Şehir dışından bayağı bir müşterimiz geliyor. Özellikle Gaziantep'ten. Giderken çok güzel şeyler söylüyorlar ve çok mutlu oluyoruz biz de. Ben e, dokuz, yaklaşık dokuz yaşımdan beri çalışıyorum. Fırında çalıştım, dönercide çalıştım, kasapta çalıştım. Bu iş üstüne ne varsa hepsinde çalıştım yani. dokuz yaşımdan beri sürekli bu işte çalışıyorum. Ve ilk e, iş yerim olarak da fırın açtım ben. Fırın işletmesi üzerine. Sonra ilerledi herhalde kebap işletmesine döndü. Şu anda da sınırsız olaraktan devam ediyoruz konseptimize. Yerim yıkıldı şimdi. Yani bir biraz zaman geçti aradan. Yani para yok, bir şey yok. Nasıl olacak? Ama dükkan açmam lazım. Boş duramam. Boş durmayı sevmiyorum. Ee, bir şekilde geldik, dükkan sahibiyle anlaştık ve çok zor şartlar altında dükkanı tekrardan açtık. Sağ olsun çalıştığımız esnaf arkadaşlar da yardımcı oldular. O şekilde tekrardan hayata geçtik ve e, çok güzel bir başlangıç yaptı. O şekilde devam ediyoruz. Ben Sınırsız Doğan. Sınırsız.